Ha ha ha. Dünya at kafasının egemenliğinde olacak. Ha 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 ha. Tuğçe. Tuğçe gel buraya. Tuğçe, Tuğçe ayıp ediyorsun ama hadi. Hadi Tu-, Tuğçe dur. Dur sakin Tuğçe dur. Sakin ol. Gel buraya. Kobra. Kobra kobra dur. Ne yapıyorsun, iki tane yan yana kobra yapmışsın. İkisi de kobra sekiz. Gül Yabani. Ha, küçük de değil ki, o kadar da küçük değilmiş Gül Yabani, ben de. Sevindim bir an. Ee, şey, Tayyar, Tayyar iki dakika dur ya. Abi. <laughs> Ha Tayyar. <laughs> Ha, yakalayamadı beni. Kanalın adını bilenler zaten bana yem atmıyorlar yani. Hepsi bana dalıyor. Bizde Botan. Kesin atlayacak. At, atlamadı. kırk yedi olduk, kırk dokuz, elli olduk, elli bir olduk, elli dört olduk. Ağzı Türkiye vat Türkiye'm vatanım güzel. Atlama ne olur atlama. Ne olur atlamayın iki dakika ya. Minik bok. Adam benden büyük lan, ne minik bok. Benim mini bok. Kuruca şile durun durun. Hayır abi, bana niye atlıyorsun? Küçücüğüm ben zaten ya. Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Topluyorum yum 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 yum. Gül yabani arkamda. Arkamda gül yabani var. Yum yum yum. Yum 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 yum. Hadi lan, kimi sıkıştırıyorsunuz? Bak bak sıkıştırmaya çalışıyor yavrum benim. Ben senden daha küçük olduğum için çabuk. Ulan soru işareti bana gelsene ya. Oğlum benim kanalım var, gel buraya. Aa, videoda çıkacaksın. Emeklerinin karşılığını alacaksın. Abi dur ya. Puanım yok, bir şeyim yok. Herifler nasıl da dalıyorlar. Mehmetcan dur. Mehmetcan. Mehmetcan atlarsan konuşmam Mehmetcan. Aziz Gaming. Durun. Sakin olun, gelmeyin. Üstüme çok geliyorsunuz ya. Bir tane alayım lan, bir tane lan. Benim böyle, benim kıvamımda bir adam yok mu? Dur ya. Atlayacak o bana şimdi ya. Atlamadı. Mehmetcan'ı da kovalayan varmış. Atlayacak. Yemin ediyorum atlayacak. Vallahi atlayacak. Atlamadı. <laughs> Haha, daha büyüklerini görünce orada. Sağlam ortak. Bu adamla ortaklık kuracağım lan. Sağlam ortak yazıyor ya. Yok, Türkiye peşinde. Türkiye onu aldı mı lan? Ana, sağlam ortak oldu. Tayyar birleşme Tayyar. Tayyar. Tayyar birleşiyor geri. <laughs> Bana geliyor şimdi. <laughs> Tayyar böyle mi anlaştık? Papiçilo. Papiçilo atlarsa alır mı beni? Alır lan. Beni alırsa o da ölür. Atlayacak. Vallahi atlamadı. Sağlam ortak yine gelmiş ama kaçsın o, tamam. Bu bana atlayacak. Bu bana atlayacak. Vallahi atlayacak. O kadar manevra güzel yapıyorum ki adamlar atlayamıyor diyeceğim. Lay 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 lay. Allah belanı vermesin. <laughs> Aa, lanet olsun. Tamam, yanlışlıkla atladık yahu. Böyle üstüme gelmenin anlamı yok ki. Gofret dur. Gofret severim ama durun ya abi. Gel buraya. Allah belanı. <laughs> Lan, oğlum tam birleşiyordum ya. Tam birleşiyordum, herif aldı. Kaldım yüz dört puan zaten. Ee, bu adam bile Putin bile birleşmiş yahu. Putin bile ikili oynuyor. Haha ne güzel espri. Yolo. Yolo. Anam alamadım ya, ne güzel. Alsaydım çok hoş olacaktı. Bir tane adam alamadım ya. Aa Mars. Lan Mars gitti ona. Gitti Yola'ya verdi. Yola da beni... Lan sürttürme. Sürttürüyor bak arkadan. La alamayacaksın beni. Ne uğraşıyorsun? Tanıyor mu beni? Niye kovalıyorsun? Atla lan atla, tamam. Atlama, ne atlıyorsun? Şaka yaptım ya. Yine küçük olarak başladık. Büyük olarak başlanmıyor zaten. Oğlum böyle bir şey yok ya. Nerede oğlum bunlar? Bu sefer birinciliğe oynuyorum. Yum. Yum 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 yum. Anam lag var, lag var. Lag var ya. Heh, lag geçti tamam. Hep lag vardı. Baştan beri lag vardı. Bir yüz olayım durun ya. Hepinizi yiyeceğim. Geliyorum ben. Hepinizi yiyeceğim. Büyüyorum ben. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi <laughs> Kaç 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 kaç. V at ortak. Sana V atarsam atlama lan. Nasıl kovalıyor? Yetişse atlayacak. Bırak da büyüyeyim ya. Hayır. Anam anam. <laughs> Çok güzel oldu be. Birleşmem lazım. Hadi. Hadi oh. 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 Sonic gel. Sonic lan bir tane alayım. Oh. Oh. Dırırırı dırı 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 dırı. Harika aldım yemin ediyorum. Arda gel, Arda'yı da aldım. iki yüz on sekiz puan. Aman Allah'ım. <laughs> Nasıl kaçıyor? Mehmetcan dur. Mavili var. Mavili. Mavili orada olduğumuzu bilmiyor gibi davranalım maviye. Çık lan. Çıkmıyor bak. <laughs> Ha, çok iyi. Maç var yarın. Harbi ne maçı var lan yarın? Hayır dur, space dur. Atlarsan konuşmam. Atlarsanız kon- Durun. He, lan H, H D P P durun. Abi space durun. İki dakika durun ya durun. Ortada kalacağım. Hayır Galatasaray. En sevdiğim takım Galatasaray, durun. Sakin. Sakin bir birleşeyim, ondan sonra ne yapıyorsanız yapın bana. Bırak da birleşeyim, bırak. Bırak. Birleş. Oh. Oh birleştik. Aha Arda. Arda bütün Arda bütünleşmeden Arda'yı almam lazım. Arda gel buraya. Arda kaldı darda. Arda kaldı darda. Arda kaldı darda. Arda kaldı darda. Aldım. Aldım, beni parçaladı. Abi <laughs> kaç. Çocuklarımla beraber kaçıyorum. Allah'ım yarabbim, herife bak. Çocuklarımla beraber kaçıyorum. Çocuklarım hepsini aldılar çocuklarım. Gel buraya Arda. Arda'ya bak. Gel gel. Gel lan gel. Lan gel. Lan oğlum küçüğü alacak. Gel buraya.
Bak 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 hareketlere bak yavrum benim. Baban da mı Agario'cuydu? Za lan oğlum. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir olaydı? Bu nasıl bir şey ya? Adam Agario'cu çıktı. Agario, u, u, Agario, u, Korsan Gazi, Korsan Gazi gel, Korsan Gazi gel, Korsan Gazi gel. Lan oğlum biliyor, alamayacağımı biliyordum. Niye ki atladım ki ya? Aa Tu- Tuğçe çok büyümüş lan. Tuğçe küçükken öyle değildi. Tuğçe çok büyümüş. Atlayın lan ha. Tamam. Bir tanesini al, tamam, yapacak bir şey yok artık. Yum yum yum. Ya bırakın da küçücük köşemde büyüyeyim ya. Sakin, iki sakin olun ya. Gördüğünüz gibi haritayı kontrolüm altına aldım. Hiç kimse yok etrafta çünkü at kafasının çok yükseldiğini biliyorlar burada. Ya, aa iyi oldu lan, iyi, iyi topluyorum ha. Kimse yokken iyi topladık ha. Kimse yokken ne eğlendim köşemde, yemin ediyorum ha. Kendi kendine patlamıyor. <laughs> Bak adam için çok güzel şeyler çıktı ortaya. Za o. <laughs> İşte şimdi birinciliği oynamaya zamanı. Oynamaya zamanı. Tuğçe gitti, Elif geldi şimdi ya. Oğuz, Oğuz dur, Oğuz dur. Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal. <laughs> Neyse böyle daha hızlı oluyor. Onun için atlıyorum zaten, hızlı oluyor diye. Lukman gel, Lukman, Lukman, Luk, Lukman, Lokman dur ya. İlada beni kovalıyor. Atlayacak, atlay... Lan aldı lan. Server çok kalabalık abi, yoksa alıyordum ben bunların hepsini. Harbi server çok. Dünyanın hakimiyim. Değilim dur. Değilim dur. Ha gel Türkiye, gel Türkiye. Türkiye, Türkiye. Bilenle akarız diyor. Bilenle akarız mı? Oyunu bilmi bilecek ne var? Aha. Ben biliyorum. Ben biliyorum akacağız dur. Ben biliyorum akacağız dur. Lan dur oğlum. Dark Orbit dur ya. Oyunun var senin Dark Orbit. Burada ne işin var ya? Atlayacak mı lan? Bilenle akarız diyor. Bilenle akarız diyor. Sonic bana ver. Bilenle akarız. Bilenle akarız. Bilenle aktık. Bilenle aktık. Fenerbahçe'de bana atlayabilirdi. Atlamadı. Fenerbahçe atlayacak şimdi bana. Hep bu Fenerli değilim diye oluyor değil mi lan? Gelme. Gelme. En büyük Fener. Dark Orbit beni bıraktı. Junkie. Durun Junkie. Kanki dur kanki. Tufan gördü. Tufan küçüğümü gördü. Tufan atlayacak. Tufan. Tufan geri. Tufan İbrahim'e bak. <laughs> Yılan solucanla kovalıyor İbrahim. Tufan gel şimdi. Tufan gel. Tufan en sevdiğim Tufan gel. Ay şey yapamadı. Aha yaptı. <laughs> Ha çok iyi ya. Junkie var. Aa yedim. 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 <laughs> Lenin, Lenin gel Lenin. Lenin.
Ee, şuraya şöyle şuraya kadar uçtuk. Ama şu an bayağı bir bekledim. Ve bindiğimde bu sefer de çok bekledim. Ee, bota, bota bir şey oldu. <laughs> Ee, bakta kaldık çok.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
<laughs> Ben, ben.
At kafası.